Arkadaşlar selamlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Kütahya'nın son köyünde kısmetse son günlerimiz, son çalışmalarımızı yapıyoruz. Burada insanlar genelde 50'nin 60'ın üzerinde insanlar. Köylerde genç kalmamış. Hep yaşlı insanlar çalışıyor. Bakın, karı koca demeden tarlaların etrafını her tarlada tek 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 düzeltiyorlar. Bakın teyzelerimin haline. İlk günden hatta çekecektim, sonra çekerim diye erteledim. Tarlalar küçük, birer dönüm birer dönümdü. Birer dönüm yerlerde tabii 8-10 tane tarlada aynı anda ikişer kişi, üçer kişi. Bunlar tırmıklar, dergiler. Artık her yörenin kendine göre adı var. Böyle biçer döverin dönüşlerde kıyıya köşeye attığı sapı samanı kalem gibi yapıyorlar. Şimdi bazı yorumlarda çok böyle olumsuz, kahvede oturduğu yerden bacak bacak üstüne atıp çok bilmişlik taslayanlar oluyor. Gene onlara da cevap vereyim. Hani derler ki belki de işte siz niye dönüşlerde savutturuyorsunuz vesaire derler belki. Biçtiğimiz yerlerde arkadaşlar en büyük tarla şu ana kadar 5 dönüm yani. 5 dönümün üzerinde tarla yok. Kütahya bölgesini bilenler bilir. Bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm yığınla tarla vardır yani. Onun için bir de burada bir dönüm, iki dönümlerde dönüm atma ihtimalin çok fazla olmadığı için de mecbur hızlı bir şekilde biçip geçiyoruz. Görüyorsunuz. Taşa vuruyor, taş alıyor. Kırılan parçaları düzeltmekle, değiştirmekle vakit geçiyor. Demek istediğim mevzu, bu sıcakta, güneşin altında, bu boğucu havada bu insanların hakkı yenmez, bu emekler yenmez. Bu hakları zayi eden insanlar, biçerciler varsa bu haklar zayi edilmez diyorum. Selamlar.